Bir taraftan projeler, bir taraftan çalışmalar ve bu gayretlerle inşallah Kayserimiz layık olduğu yere gelecek. Tabii Kayseri'de çok ciddi gelişmeler var, çok ciddi yapılaşma var. Ve fakat bunun çok daha ileri gitmesi için tabii ki daha çok çalışmamız lazım. Burada çok şükür gerçekten mevcut ortamda gayet müsait ve bu çerçevede çalışmalar çok güzel bir şekilde ilerliyor. Tabii burada şimdi tramvay hattının yapılması bir önemli hadise. Fakat yüksek hızlı tren garının yapılması önemli bir hadise. Tabii bunun ötesinde de yüksek hızlı trenin gelmesi çok çok daha önemli bir hadise. Ben burada olabildiğince tarafsız ve objektif bir şekilde Sayın Bakanımın aklında kalması bakımından bunu Sayın Cumhurbaşkanımıza da arz ettik. Biz yani kabine üyeleri olarak, Sayın Cumhurbaşkanımız, Cumhurbaşkanımız olarak ve diğer yatırım çalışmalarıyla alakalı neler yapılırsa yapılsın, şu anda benim gördüğüm, benim izlemim, benim samimi kanaatim Kayseri'ye hızlı tren gelmedikçe Kayseri tatmin olmayacak. Bunun için ne yapıp yapıp bu hızlı tren işini halledeceğiz inşallah. Tabii bu yapılan, bu günkü yapılacak ikinci temel atma töreniyle bu tramvay hattı da gerçekten önemli bir konu. Çünkü buradaki insanlarımızın kadın, kız, erkek, yaşlı vesaire buradaki hastaneye geliş gidişleri başta olmak üzere alışveriş dahil gerçekten hayatın kolaylaşması bakımından son derece önemli bir yatırım olduğunu da yine bir kez daha tekraren dikkatlerinize sunmak istiyorum. Ve başlangıçtan itibaren de dün biraz önce söylediğimiz gibi aynı şekilde bu tramvay hattının da ülkemize, milletimize, Kayserimize de hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Bu hattın yapılmasına da emeği geçen burada Sayın Cumhurbaşkanımızın direktifleri, bakanımızın talimatları ve tüm çalışanlarıyla ve yerel yöneticiler, valimiz, başkanımız, belediye başkanımız dahil onlara da ben şahsım adına, Kayseri adına saygı ve şükranlarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun. Tabii bu arada doktor belediye başkanımızın ikazı çok önemli. Bu Covid konusunda da biraz önce biz atladık, onun benim notlarımda vardı ama onu şey yapamadık, unuttuk. Gerçekten Covid konusunda hemşehrilerimin son derece dikkatli olması lazım. Gelen haberler, yapılan istatistikler, yapılan çalışmalar, Sağlık Bakanlığı yetkilileri, il ve ilçelerdeki alınan raporlar vesaire. Dolayısıyla bu bizim dikkatli olmamızı gerektiriyor. Temizlik imandan gelir. Bunun birinci şartı temizlik. Yani bu temizlik konusunda her zamankinden daha dikkatli olmamız lazım ve çevremize de bunu mutlaka hatırlatmamız lazım. Sonra maske geliyor. Maske önemli. Bir de temas. Bu konularda tamam ben senin arkadaşım, sen benim arkadaşımsın. Biz kardeşiz, güzel ama yani tüm bunlara rağmen de bu mesafeyi korumanın iki taraf için de çok yararlı olduğunun bilincinde olmamız lazım. Herkesin kendisini Covid'li, herkesin karşısındakini Covid'li kabul etmesi lazım. Dolayısıyla böyle yaptığımız takdirde bu probleme inşallah daha sıkıntılı durumlara düşmeden çare bulmamız mümkün olacak diye düşünüyorum.
Kayserimiz uzun zamandan beri, 10 yıllardan beri devamlı surette yatırımlarla son derece gelişti, gelişmeye devam ediyor. Tabii ki bütün modern araçları, modern yöntemleri kullanacağız fakat ruhumuzu kaybetmeden. Dolayısıyla Kayseri'nin sahip olduğu binlerce yıllık milli ve manevi değerlerimizi de yaşatmak mecburiyeti var. Ruh köküne sahip çıkma mecburiyeti var. Dolayısıyla kişilik ve kimliğimizden vazgeçmeden, buradan ayrılmadan bu modernleşmeyi sürdürmemizin çok sağlıklı olacağını, aksi halde olayların sınırlanan bir takım sıkıntılara sebep olduğunu da hepimiz biliyoruz. Burada Türkiye Cumhuriyeti Devleti, hükümet, Sayın Cumhurbaşkanımızın başkanlığında kabine gerçekten yoğun bir çalışma içinde. Bir taraftan bu kalkınmayla ilgili çalışmalar yaparken biraz önce bahsettiğim gibi ilgi ve etki alanını genişletmek suretiyle sadece Türkiye'nin değil, aynı zamanda tüm kardeş ülkelerin de hak ve menfaatlerini korumak ve kollamakta, onların hakkına, hukukuna sahip çıkmakta gerçekten gece gündüz demeden büyük bir mesai harcamakta ve buna da çok şükür şu ana kadar epey mesafe kat etmiş bulunuyoruz. Biraz önce Azerbaycan'dan bahsettik. Benzer şekilde Libya'da, benzer şekilde Irak'ın kuzeyinde, Suriye'nin kuzeyinde de hak ve menfaatlerimizi korumak ve kollamak için büyük gayret sarf ediyoruz. Bunun yanı sıra tabii ki yapılan bu yatırımlar demek, bu yatırımlarla birlikte enerji ihtiyacımız var. Bu enerji ihtiyacımız da tabii bir şekilde hakkımızı, hukukumuzu kullanarak karşılamaya çalışıyoruz. Bunun için ne yapıyoruz? Bunun için işte gaz, petrol aramalarını sürdürüyoruz. Bu gaz ve petrol aramaları denizde, karada tamamen bilimsel ve teknik çalışmalar. Bu yaptıklarımızı bir gerilim sebebi saymak, kışkırtma sebebi saymak gerçekten hiçbir şekilde gerçeklerle alakası olmayan bir iddiadır. Beyhude gayretlerdir. Fakat maalesef komşularımız bu konuda bizim yaptığımız çalışmaları saptırmakta, yanlış bir noktaya getirmekte ve bizi bir şekilde hak ve hukuku ihlalle suçlamaktadır. Bunlar kesinlikle gerçeklerle bağdaşmamaktadır. Bunun görülmesi lazım, bunun anlaşılması lazım. Biz diyalogtan yanayız, biz görüşmelerden, konuşmalardan yanayız. Biz her türlü çalışmanın siyasi çözümle halledilmesinden yanayız sorunların. Ve fakat 2004'ten beri, 2004'te Türkiye Cumhuriyeti Devleti Birleşmiş Milletler'e müracaat etti ve bizim münhasır ekonomik bölgemize alakalı Akdeniz'deki, Doğu Akdeniz'deki sınırlarımız belirledi. Bu belirlenen sınırlar içinde zaten öncesinde çalışmalar yapıldı. Şimdi o çalışmaları tekrarlıyoruz. Yapılan bu çalışmaları bir suç gibi, bir hak ihlali gibi görmek gerçekten son derece yanlıştır. İyi komşuluk ilişkileriyle bağdaşmaz. Bunun görülmesi lazım, bunun anlaşılması lazım. Biz hiç kimseyi tahrik etmiyoruz, hiçbir şekilde gerilime sebep olmak istemiyoruz. Biz her zaman iyi komşuluk ilişkilerine yanayız, diyalogtan yanayız. Bununla alakalı da zaten bütün ilgili yetkili bakanlıklar ve kurumlar temaslarını sürdürüyorlar.
Ve bu çalışmaların siyasal yollarla çözülmesini de canı gönülden istiyoruz. Her zaman, her yerde, ister Yunanistan'da, ister Türkiye'de, ister bir başka yerde diyaloğa hazır olduğumuzu, görüşmeye, konuşmaya hazır olduğumuzda herkesin bilmesi lazım. Ve bir şekilde bizim yaptığımız bu hak ve hukukumuz doğrultusundaki çalışmaları da kimse tahrik olarak ele almamalı, tahrik olarak kullanmamalı ve bizim yaptığımız teknik ve bilimsel çalışmalar istismar edilmemeli. Fakat bunun yanı sıra diğer taraftan Kıbrıs'ta, Doğu Akdeniz'de, Ege'de hak ve hukukumuzu da korumakta kararlı olduğumuzda herkesin bilmesi lazım. Bu atılacak temelle de Kayseri'ye önemli bir katkı sağlanacağını ve bu şekilde çalışmaların süreceğini ve inşallah bu çalışmaların çok daha ileri gideceğini ve dolayısıyla ülkemizin hem içeride refahıyla hem dışarıda güvenlik boyutuyla çalışmalarını tamamlayacağını, burada sizlerin bize olan güveninin, halkımızın sevgisinin ve duasının da çok önemli olduğunu altını çizmek istiyorum. Biz sizlerden aldığımız bu güvenle, halkımızın duasıyla, halkımızın efendim bize olan sevgisinden aldığımız ilhamla çalışmalarımızı aralıksız, durmaksızın, gece demeden, gündüz demeden inşallah çalışıp bu asil milletimize layık olmaya gayret göstereceğiz. Bu duygularla bir kez daha bu güzel yapılanmada, bu yapılan çalışmalarda emeği geçenlere, herkese en içten duygularla bir kez daha saygı ve şükranlarımı sunuyorum. Açılan bu, yapılan bu çalışmaların da ülkemize, milletimize ve Kayserimize hayırlı uğurlu olmasını diliyor. Bu vesileyle sizleri ve tüm Kayserili hemşehrilerimi de bir kez daha hasretle, muhabbetle, sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.